Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Kastamonu'nun neyi meşhur, Kastamonu'nun en meşhur yemekleri nelerdir? Hamur işi ve et yemeklerinin ön planda olduğu Kastamonu, yöresel yemekleri ile ziyaretçilerini kendine hayran bırakıyor. Saymakla bitmeyecek kadar çok yemeği bulunan Kastamonu mutfağının güzel lezzetlerinden bazılarını sizler için derledik. Kastamonu'nun en meşhur yemekleri, tatlıları ve ürünleri nelerdir? Etli ekmek, bandurma, patates paçası, ekşili pilav, çekme helva, İnebolu simidi, simit tiridi, cırık tatlısı. Kastamonu'nun meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Etli ekmek. Etli ekmek denilince akıllara ilk gelen Konya olsa da, Kastamonu'nun etli ekmeği Konya'nınkinden oldukça farklı aslında. Çiğ kıyma, soğan ve baharatlarla hazırlanan iç harcın yufka kıvamında açılmış hamurun yarısına sürülmesi, ardından hamurun yarım ay şeklinde kapatılarak sacda pişirilmesiyle hazırlanan bu yemek oldukça leziz. Banduma. Kastamonu'nun yöresel lezzetlerinden olan banduma, haşlanmış hindi eti, et suyuyla tatlandırılmış yufka ve cevizden yapılıyor. Hindi eti sevmeyenlerin tavukla da yapabileceği bu leziz yemek, karbonhidrat ve protein bakımından oldukça zengin. Patates paçası. Haşlanmış patatesin püre haline getirilerek nişasta, yoğurt ve taşköprü sarımsağı ile karıştırılıp ocakta ya da fırında pişirilmesiyle hazırlanan bu yemeği denemenizi tavsiye ediyoruz. Ekşili pilav. Siyez bulguru, mercimek, tereyağında kavrulmuş soğan, üzüm yaprağı ve pek çok farklı malzemenin bir araya gelmesiyle hazırlanan bu pilav oldukça zahmetli bir pilav. Lezzetini malzemelerinden olduğu kadar ağır ağır pişirilmesinden de alan ekşili pilavı fırsat bulursanız muhakkak tatmalısınız. Çekme helva. Kastamonu'nun en bilinen meşhur tatlılarından olan çekme helvanın yapımı oldukça zahmetli olsa da lezzetiyle kendine bağlıyor adeta. Hazırlanması yaklaşık bir saati bulan helva mermer tezgahlar üzerinde beş ila altı kişinin çekmesiyle ılıyana kadar genişletildikten sonra üzerine bastırılıyor ve kesilerek son haline getiriliyor. Yolunuz Kastamonu'ya düştüyse yapması zor, yemesi güzel bu lezzeti kaçırmamalısınız. Kastamonu'nun meşhur ürünleri. Kastamonu'nun en bilindik ürünleri şöyledir: Tosya üzümü, Tosya pirinci, İnebolu kestanesi, Azdavay armudu, Araç ceviz ve kızılcığı, Taşköprü eriği ve Taşköprü sarımsağıdır. Kastamonu'nun meşhur diğer yiyecekleri nelerdir? İnebolu simidi, simit tiridi, cırık tatlısı, mıklama, üryan eriği hoşafı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.